Sevgili dostlar, fizik çözer, metin çözere, Fizikokoli'ye hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde M E B iki bin on yedi onuncu sınıf testlerinden on sekizinci testi Optik üçü çözmeye başlayalım. Eşit kare bölmeli düzlemdeki G gözlemcisi düzlem aynaya şekildeki konumdan bakıyor. Buna göre gözlemci elli santimetre uzunluğundaki çubuğun görüntüsünün kaç santimetrelik kısmını görür diye soruyor. Sevgili dostlar, burada yani bize görüş alanını sormuş oluyor bir nevi. Evet, şimdi arkadaşlar görüş alanımızı bulmak için ne yapıyoruz? Gözden arkadaşlar aynanın köşelerine ışın gönderip yansıtıyoruz. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. Tekrar aynanın şu köşesine ışın gönderdiğimizde bakın ikiye bir, ikiye bir şeklinde gidiyor. Tekrar arkadaşlar ikiye bir, ikiye bir şeklinde yansıyacak. Bunun pratik yöntemini anlatmıştım. Normale dik gelin. Geldiğiniz kadar gidin ve yansıyan ışın bu noktadan geçecek demiştik arkadaşlar. Demek ki bu noktadan gelen ışın bu noktadan geçmek zorunda. Normale dik gel, geldiğin kadar git. O halde arkadaşlar bakın şu birinci ışınımız, bu ikinci ışınımız, işte görüş alanımız burada görüldüğü gibi arkadaşlar ve bir, iki, üç bölmesini görüyor. Bu arkadaşlar elli santim olduğuna göre her bir bölmesi on santim, yani otuz santimi görüyor demektir. Yeterince uzun perde önündeki K L M noktalarındaki gözlemciler düzlem aynaya bakarak perdenin H K, H L, H M kadar uzunluğunu görüyorlar. Buna göre bu uzunluklar arasındaki ilişki nedir? Sevgili dostlar, sevgili öğrenciler, bir gözlemci aynaya yaklaştıkça görüş alanı ne yapacaktır? Büyüyecektir. O halde burada gözlemcinin en yakın olduğu hangisi? L. O halde L'nin görüş alanı en büyük olduğu için arkadaşlar görebildiği bölge en büyük olacaktır. Sonra M'nin, sonra K'nın, yani L M K diyoruz sevgili dostlar. L M K dedik. Cevabımız Bursa. Sevgili arkadaşlarım, isteyen arkadaşlarımız bunu çizerek de görebilir. Şu şekilde bakın. Şuradan ikiye bir, ikiye bir şöyle cetvel koyarak çizebilirsiniz. Ben bir de arkadaşlar şu getirip bir noktasından baktığınızda bakın bir noktasından şöyle ışın gidiyor bakın arkadaşlar. Şöyle ışın gidiyor birebir. Gördüğünüz gibi Perdenin çok daha fazlasını görebiliyor. Demek ki gözlemci aynaya yaklaştıkça görüş alanı büyür diyoruz. Üstten görünümü şekildeki gibi olan düzlemde A noktasından bakan bir gözlemci X doğrusu üzerinde ilerleyerek düzlem aynaya yaklaşıyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar yaklaşıyor. Buna göre gözlemci hangi noktaya geldiğinde O cisminin görüntüsünü aynada ilk defa görür? Arkadaşlar optikteki olaylar tersinirdir. Yani şu bölgeden bakan biri, şu noktalardan bakan biri O'yu görüyorsa O'dan bakan biri de onu görecektir. Yani arkadaşlar siz aynada birini dikizlediğinizde acaba bu ne yapıyor veya gözlemlediğinizde diyelim. Eğer o da aynaya baktığı anda siz onu görüyorsanız o da sizi görür. Buna dikkat edin. Sevgili dostlar bakın şu noktadan, yani görüş alanı içerisinde olmalı. Optikteki olaylar tersiniz diyoruz ya arkadaşlar. İşte buradan bakın bir ışın gönderdim. Nereden geçecek? ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. N noktasından geçti. Demek ki arkadaşlar N'den bakan biri O'yu ilk defa görecektir. Görüş alanına girdi. Fakat arkadaşlar M'den baksa bakın şuralardan bir yerden geçiyor. A'dan baksa zaten çok daha arkadaşlar küçük açıyla geçiyor. Dolayısıyla burada tek tek denemiyoruz. Tersinden gönderiyoruz. O'dan bakan biri kimi görür, neyi görür? Zaten arkadaşlar şu kısımda hiç ilgisiz yerlere gidiyor görüldüğü gibi. Işını alt noktaya göndermemiz gerekiyor. Cevabımız nanenin nesi diyoruz. Düşey kesiti şekilde verilen düzenekte X, Y, Z noktasal cisimlerinden çıkan ışınlar önce L sonra K aynasından yansıyarak görüntü oluşturuyor. Buna göre K düzlem aynasına bakan gözlemci bu görüntülerin hangilerini görür? Sevgili dostlar, yani L'deki görüntü K için cisim teşkil edecek. Öncelikle arkadaşlar bu görüntünün görüntüsü oluşuyor mu? Örneğin arkadaşlar X'in L'deki görüntüsü bu. Görüş alanını çizdiğimizde K bu alana giriyor mu? Hayır. O halde X'in görüntüsünün görüntüsü oluşmaz. Dolayısıyla arkadaşlar bu şıkları hemen eledim. Çünkü arkadaşlar burada bakın X'in L'deki görüntüsü, buradan ışın çizsek aynaya gitmez. Çünkü aynayı kesmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar X'i hemen eledik. Y için bakıyoruz arkadaşlar.
Y'nin L'deki görüntüsü üç gel, üç git. Evet, bir iki. Arkadaşlar şuradan gönderdiğimizde veya görüş alanını çizdiğimizde arkadaşlar görüş alanında olduğu görülüyor. Evet, Z'ye bakıyoruz bir birim. Z'nin L'deki görüntüsü arkadaşlar. Bu da Y'nin L'deki görüntüsü. Yine görüş alanında kaldığı için arkadaşlar veya buradan gönderdiğimiz ışın bakın ne yaptı arkadaşlar? K'ya ulaştı. O halde Y ve Z'nin L'deki görüntülerinin K'daki görüntüsü oluşur. Şimdi acaba bu görüntüler arkadaşlar, bu cisimler K aynasında G gözlemcisi için görüş alanında mı? Normalleri çiziyoruz sevgili dostlar. Ne diyoruz? Normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki ışın buradan geçecek. Şimdi bu normale geliyorum. dört birim gel, dört birim git. bir, iki, üç, dört. Tam Y'nin üzerinden geçtiği için sevgili dostlar görür ve görüldüğü gibi Z de bu görüş alanı içerisinde kalıyor. Cevabımız Edirne diyoruz ve çok güzel bir soru, biraz da zor bir soru. K cismi X, Y düzlem aynaları ile oluşturulan şekildeki düzenekte cisimden çıkan ışınlar önce X sonra Y aynasında yansıyarak görüntü oluşturuyor. Buna göre oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili dostlar size fizik çözer, metin çözer yöntemiyle bu sorunun pratik çözümünü yapacağım. Arkadaşlar öncelikle zaten bu ayna dik olduğu için direkt bunun simetriğini alıyoruz. Yani arkadaşlar olay şu, şu açı kaç derece? on derece diyoruz. İşte arkadaşlar cismin X'teki görüntüsü. Bundan sonra ne yapacağız? Bakın arkadaşlar bu ayna dik değil. O halde bu aynayı dik konuma getirin. Dik konuma getirin. Bu açı kaç derece sevgili arkadaşlar? yetmiş derece. Şimdi şöyle düşüneceğiz sevgili dostlar. Eğer bu ayna dik olsaydı görüntümüz buralarda bir yerde nasıl olacaktı arkadaşlar? Simetrik olarak düşünün. Şunun simetriğini alıyorsunuz. Şu şekilde olacaktı. Ve bu açı kaç derece olacaktı arkadaşlar? on derece olacaktı. Peki aynamız bu şekilde değil de bu şekilde. Yani kaç derece döndürülmüş? yetmiş derece. O halde arkadaşlar görüntümüz kaç derece dönecek? iki katı yüz kırk derece dönecek. Zaten buranın seksen olduğunu biliyorum. seksene ne eklersem arkadaşlar yüz kırk olur. altmış. O halde cevabımız bu olacaktır. Bunu cevap şıklarında arayıp bulacağız sevgili dostlar.
Evet, arayıp bulduğumuzda cevabımızın Edirne olduğu görülüyor. Demek ki sevgili dostlar ne yapıyoruz? Önce aynayı dik kabul ediyoruz. Görüntüyü buluyoruz. Sonra ayna hangi yönde kaç derece döndürülmüşse görüntüsü iki katı dönecek diyoruz. Eş kare bölmeli düzlemdeki X, Y, Z gözlemcileri şekildeki konumlarından düzlem aynaya bakıyor. Buna X, Y, Z, buna göre tabi gözlemcilerinden hangileri K cisminin görüntüsünü görür diyoruz. Sevgili dostlar bakın, baktık X K'yı görüyor mu, Y K'yı görüyor mu, Z K'yı görüyor mu? üç tane işlem yapacağız. Hayır, yapmayalım sevgili dostlar. Ne yapalım? Dedik ki optikteki olaylar tersinirdir. Eğer X, Y, Z K'yı görüyorsa K da X, Y, Z'yi görüyor. Yani sevgili dostlar K X, Y, Z'den hangisini görüyorsa Y, X, Y, Z de X, Y, Z de K'yı görüyor. Yani arkadaşlar K'nın görüş alanını bulacağız. K'nın görüş alanını bulmanın yöntemlerinden biri de nedir arkadaşlar? Gözlemcinin görüntüsünü bulun ve aynanın köşelerine ışın gönderin ve arkadaşlar çizin. Görüldüğü gibi ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir gidiyor. Dolayısıyla arkadaşlar görüş alanına baktığımızda X ile Y görüş alanında olduğu için K X Y'yi görür, X Y de K'yı görür diyoruz. Ve arkadaşlar öğrettiğim diğer yöntemden normale çizin, normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki yansıyan ışın buradan geçecek. Normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki yansıyan ışın buradan geçecek. Dolayısıyla sevgili dostlar görüş alanımıza baktığımızda X ve Y'yi ne yapıyor? Kapsıyor. Eş kare bölmeli düzlemdeki düzlem ayna önüne saydam olmayan P cismi ve K L M noktasal cisimleri yerleştirilmiştir. Buna göre X noktasından aynaya bakan gözlemci hangilerinin görüntüsünü görür? Sevgili dostlar, öncelikle görüş alanımız. Bakın normalleri şöyle sarı ile çizelim. Normalleri çizdik. Normalleri çizdik görüldüğü gibi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki normale dik gel, geldiğin kadar git. Ve arkadaşlar yansıyan ışın buradan geçecek. Şuradan arkadaşlar normale dik gel, Geldim. Kaç birim arkadaşlar görüldüğü bir, iki, üç köşegen. bir, iki, üç köşegen gittiğimizde de şu noktaya gelmiş olacak. Ve arkadaşlar çizdik. Görüş alanımız bu. Zaten arkadaşlar M'nin görüş alanında olmadığı görülüyor. İşte bakın arkadaşlar şu engel şuradan gelen ışını ne yaptı? Engelledi. Ve K'ya gelmesini engelledi. K'dan gelecek ışını da X'e gitmesini engelledi. Dolayısıyla arkadaşlar bu engelden dolayı ne yapamıyor? K'yı göremiyor. K'yı da arkadaşlar eleyince cevabımız Bursa oluyor. Bunun arkadaşlar başka yolu var mı? Var. Gözlemcinin burada tabi biraz arkadaşlar sıkıntılı bir yol oldu bu. Aynaya dik gel, geldiğin kadar git. İşte arkadaşlar burada ne yaptı? X noktasındaki gözlemcinin görüntüsünü buldum. Gözlemcinin görüntüsünden saydam olmayan cisme çizdim ve arkasında kalan noktaları göremez. Yani arkadaşlar siz düz aynaya böyle bakıp saçınızı taradığınızda sırtınızı görüyor musunuz? Ensenizi görüyor musunuz? Evet. Hayır. Niye göremiyorsunuz? Çünkü vücudunuzun ön kısmı arka kısmına engel teşkil ediyor sevgili dostlar. İşte bir engel varsa bu cisim görüş alanında olsa bile görülemez. Fakat arkadaşlar şuradaki L noktası için bakın bu P'nin görüntüsü de normalde engel teşkil ediyor. Fakat L için bunun bir sıkıntısı yok. Direkt bakın ışını gönderebiliyorum ve L'yi görebiliyorum. Bu da gayet önemli, güzel ve biraz da zor bir soruydu. Eş kare bölmeli düzlemdeki bir gözlemci G noktasından düzlem aynaya şekildeki gibi bakıyor. Buna göre gözlemci saydam olmayan X, Y, Z, T cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü göremez diyoruz. Sevgili dostlar, işte burada ikinci kısımda anlattığım size pratik yöntemi anlatıyorum. Gözün görüntüsünü alıyorsunuz ve saydam olmayan cisimlerin görüntülerini alıyorsunuz. Çünkü bunlar da engel teşkil edebilir arkadaşlar. Ha, X üssü burada, efendime söyleyeyim Y üssü burada. Şimdi bura, bu soru için bunlar engel teşkil etmiyor ama engel teşkil eden soru türleri de var. Ö S Y M'de de bu soru gelmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bundan sonra gözün görüntüsünü aldıktan sonra görüş alanını buluyorsunuz. Şu görüş alanını şöyle arkadaşlar bulalım. Sarıyla çizmiş olalım. Görüldüğü gibi Arkadaşlar buradaki cisimlerin hepsi görüş alanında kalıyor. Peki görmeye bir sıkıntı var mı? Şimdi gözün görüntüsünden cisimlere ışın çiziyoruz. ikiye bir. Arkadaşlar bakın ikiye bir, ikiye bir gittiğimizde Y. Demek ki T Y'ye engel teşkil ediyor. Y'yi göremez. O halde Y olmalı çizdim. Zaten T'yi görebiliyor. Bakın arkadaşlar Z'yi de görebiliyor. Direkt ışın çiziyorum. Geldi ışın, gitti ışın. Fakat arkadaşlar buradan X'e ışın gitmiyor. Yani bu ensenizde kaldı arkadaşlar. Yüzünüzü görüyorsunuz, ensenizi göremiyorsunuz. Buradan baktığınızı düşünün arkadaşlar aynaya. Yüzünüzü görürsünüz, ensenizi göremezsiniz. Ön tarafınızı görürsünüz, sırtınızı göremezsiniz sevgili dostlar. O halde X ve Y'yi göremeyiz diyoruz. Eş kare bölmeli düzleme X ve Y düzlem aynası ve K L M noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre G noktasında bulunan bir gözlemci K L M noktalarından hangilerinin ilk görüntüsünü hem X hem de Y aynasında görebilir diyoruz. Sevgili dostlar, her ikisi için görüş alanı bulabiliriz. Bakın aynanın köşelerine ışın gönderelim. Bu sefer biraz pratik olabilir bu. Çizdik arkadaşlar. Şuradan bir ışın gönderdik. Ve bakın normali çizin. Eğer şunu göremezseniz şu açıyı arkadaşlar bakın normali çizdik. Normale dik gel. İki köşegen. Git iki köşegen. Demek ki arkadaşlar buradan yansıyan ışın böyle gelecek. Şu gelen ışın böyle gelecek diyoruz sevgili dostlar. O halde geldi, yansıdı, geldi, yansıdı. Şimdi arkadaşlar bu aynada kimleri gördü? Bakın L tam sınırda olduğu için görebilir. M de görüş alanında görebilir. K'yı göremez. Bir kere arkadaşlar K'yı eledik. Çünkü her ikisinde görecek diyor. Demek ki gözlemcimiz X aynasına baktığında L ve M'yi görüyor. Acaba Y aynasında hangilerini görür? Bunların kesişimini alacağız diyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya bir temizlik operasyonu düzenleyelim. Düzenledik. Şimdi acaba Y'deki görüş alanımız dik gel, dik git. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Burada köşegen üzerinden geldiğimiz için yansıdı köşegen üzerinden. Görüş alanımızda L ve K kaldı. L ve K'yı görüyor. Ortak olan hangisi? Cevabımız Lale'nin L'si diyoruz.
Eş kare bölmeli düzlemde bir düzlem ayna ve K L M cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci hangi cisimlerin görüntüsünü görür diyoruz. Yani arkadaşlar görüş alanını bulmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar normalleri çizelim. Çizdim. Ne diyoruz? Normale dik gel, geldiğin kadar git. Yansıyan ışın, yani şuradan gelen ışın şuradan yansıyacak diyoruz sevgili dostlar. Şimdi diğer normale dik gel, üç birim gel, üç birim git. Şuralardan bir yerden yansıyacak. Demek ki bakın buradan gelen ışın şuradan yansıyor sevgili dostlar. Görüş alanımız bu. E sadece K, o da köşede kaldı. Cevabımız Adıyaman diyoruz. Sevgili dostlar bir daha görüşünceye kadar hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Kendinize çok iyi bakın.